Özellikle. <laughs> gel <laughs> <laughs> Rolex. Herkesde bir Rolex, Forex. Götün oldu korex broker gibi kolu var hisse senedi. Nine'nın geldi, AK-47. Kemik gibi zarman tam beni denedi. Çekmek, sikip siyaseti Sever parti after Rap'tir, rock'tır Bu yaptığın gaftır Ghost rider gibi geleceğin saftır paftır küftür Zehirli bir tüftüft Yanarsın demiştim bu dalgada küf küf yap püf deme evdeki ses Cennete kadar cehennemde hez C4 ve parçalara ayrılmış benz İstersen ananın amıyla gez Vanilla hez, drum ve bass Keleş ve kes, Beethoven değil Mermeli sesi, verir la face Bu sıcakta sana söz Delir bir ces Kabusunu puşlar, kabusunu düşler Sky the limit size hayırlı düşüşler Hayırsız berdışlar, pislik gülüşler Dününü unutmuş, ruhsuz Bunlar kafayı nasıl üşütmüş Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş Gülmüş, ağlanacak haliyle şair Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair Paylaşmayı bilmez, onurgası sayin Eski halim, eski halim Babil Babil, naber kamil Kariyerin hep memur yeşil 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 kapı gelecek ne helal -hul.